Gel biz sağ yerden gidelim ya sen de.
Gel gel aşkım gel. <laughs>
Aşkım ışıkları kapatırsan bak kafayı yersin.
Söndür söndür. Komşular görmesin, taret var. <laughs>
Anana. <laughs> Biz gerçeği. İyi vardır. Oğlum, oğlum bu ne ya?
Ananı sikeyim. Daha dakika bir gol bir amına.
Arkadaşlar bak tipini. Ben oğlum.
Tutsana.
Yok.
Evet evet.
Lan nereye tutayım? Bir bekleyeyim mi burada?
Sen biraz bekle, ben bir bakayım da. Ananın 50 tane taret var burada.
Ha? Nasıl gidiyor? İyisin inşallah. Ha? İşte bombacılık falan takılıyor. Aynen aynen.
Abi.
Ata da geldi. Ha?
Painting buldum.
Ha?
Buradan çıkak, ana yerden girek. Bura yarram gibi.
Tamam gel.
Ana yerde giremezsin.
Alo.
Her yer taret dolu zaten.
Lan dur dur. Ha buradan da girersin. <laughs>
Ana yerde taret var, kapıyı blokluyor, geçilmiyor.
İki tane taret var burada da.
İyi iyi, biz de işte sıkıldık.
Orada taret var, kapıyı blokluyor, geçilmiyor.
Ne yapalım?
Bak burada da var.
Abi gel bana doğru geri geri.
Boynun iyiymiş ha.
Sağ sağ gel. Sağ sağ gel.
Tamam tamam.
Dümdüz gel, dümdüz gel. Dümdüz sola gel. Gel gel gel.
Toplayıp mı geleyim?
Açar ki onu.
Hiçbir şey yapamayız bu arada.
Ana yerde ne var anlamadım ben.
Taret var, kapıyı blokluyor.
Taret varmış bir sürü. Kim oğlum terminale gidiyor?
Bakalım.
Hemen
Ulan.
Sağdan git hocam.
sağda da bir şey yok.
Tam buradan geçeriz.
Dur dur dur.
Geçilmiyor amına koyayım.
Maske geliyor, maske geliyor. Arda Arda Arda.
<laughs> Ananı sikeyim. Kürek yok mu?
Kürek alıp geleceğim. Kürek alıp geleceğim. Biri düşerek yere düş. Emre kalk. Yapacağım kullanmıyor insanı.
Bir de şey diyor ya. Başkan bunu kullan bak. Bunu kullan. <laughs>